Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir tığ işi modelinin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Video geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsizdir. Video geçmeden şöyle iplerimden bahsedeyim size. İplerim e, Alize'nin bebeğimleri arkadaşlar. Tığ numaram da bu şekilde ya da elinize yatkın bir tığ da kullanabilirsiniz. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, şöyle sıkılama zincirimi çekmekle başlıyorum. Ben modeli gösterebilmek için bir miktar zincir çekeceğim. Siz ne yapacaksanız ona göre zincirinizi çekmeniz gerekecek. Çanta, battaniye, yelek, hırka ne yapacaksanız zincirinizi ona göre çekmeniz lazım. Bana şimdi birazcık zincir yeterli sanırım. Şöyle. Evet, bu kadar modeli anlatabilmem için yeterli. Şimdi tığımın başına alıyorum. Şöyle birinciye değil de ikinci zincirimin içine batıyorum. Bakın şöyle battım. Şöyle çektim, tığımın üzerinde bıraktım. Daha sonra tekrar tığımın başına aldım ipimi. Yine aynı yere batıyorum. Bakın bu şekilde hepsini birlikte çekiyorum. Çektim. Daha sonra hemen yanındaki e, zincire batıyorum sık iğne ile. Şöyle burayı kapatıyoruz. Tığımın başına alıyorum. Bir yanındaki zinciri geçtim. Şöyle çıkardım ilmeğimi. Şu şekilde ördüm ve bıraktım tığımda. Tekrar tığımın üzerine aldım ipimi. Yine aynı yere battım. Bu şekilde bu sefer hepsini birlikte çıkarıyorum. Daha sonra hemen yanındaki zincirin içine geçerek şöyle sık iğne ile burayı sabitliyorum. Bakın şöyle bir görüntü olacak. Yani tomurcuklar elde edeceğiz. Tekrar yapalım. Tığımın başına aldım. Hemen yanındaki zincire geçtim. Şu şekilde ilmeğimi çıkardım. Tığımda bıraktım. Daha sonra tığımın başına aldım. Yine aynı yere batıyorum. Bakın bu şekilde hepsini birlikte çekip kapatıyoruz. Daha sonra yanındaki sık iğneye batarak burayı şöyle kapatıyoruz ve şu şekilde bir görüntü elde edeceğiz. Tekrar yapalım.
İlmeğimi çıkardım. Şöyle yarım ördüm. Tekrar tığımın başına aldım. Aynı yere batıyorum. Hepsini birlikte kapatıyorum. Daha sonra hemen yanındaki zincire geçiyorum ve burayı kapatıyorum. Bir kere daha yapalım. Geri kalanını ben kamera arkasında bitireceğim. Hemen şöyle yanındaki zincire geçtim. Şöyle bir tane çıkardım. Tekrar tığımın başına aldım. Aynı yerden geçiriyorum ve hepsini birlikte kapatıyorum. Daha sonra hemen yanındaki zincire battım ve kapattım. Bakın şimdi daha çok anlaşılacak. Bu şekilde bir görüntü elde edeceğiz. Evet, ben şimdi zincirimin üzerini bu şekilde doldurayım. Daha sonra diğer aşamalara geçelim. Evet, ben şöyle tomurcuklarımı yaptım. Bakın bu e, arka tarafı, bu da ön tarafı. Şöyle bir görüntü elde edeceğiz. Şimdi devam ediyorum yine beyaz ipimle. Şöyle iki üç zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Tığımın başına aldım. Bakın şuradaki şöyle üzerindeki yerlerden batarak trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımın başına aldım. Zaten batacağımız yerler belli oluyor burada. Tığımın başına tekrar aldım. Bakın şu şekilde belli oluyor yerler zaten. Bakın şimdi şuraya batacağım. Battım, ikili trabzanımı yaptım. Tığımın başına alıyorum. Bu sefer tomurcuğumun diğer tarafından batarak trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığımın başına aldım. Bakın tomurcuğumun şurasından batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi şöyle diğer tarafından zaten e, tomurcuklarımızı iki ilmekle yapmıştık. Bu şekilde de üzerlerinden ikişer trabzan çıkarıyoruz. Bu sıramız bu şekilde trabzandan oluşuyor. Daha sonra bir dahaki sırada renk geçişi yapacağız. Şöyle sırasıyla trabzanlarımı yapıyorum. Evet, ben şimdi kalanını kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet, bu şekilde trabzanlarımı tamamladım. Şimdi bu ipim burada kalıyor. Buradan devam edeceğim. Pembe ipimi aldım. Bakın burada zincir çekmiştik. Bu zincirimin tepesinden şöyle tığımı geçirdim. Şöyle ipimi buraya sabitleyeceğim.
İpimi sabitledim buraya. Şimdi bakın şöyle yanındaki trabzana sık iğne yapıyorum. Tabii siz devam edecekseniz şu şekilde ipinizi yürütebilirsiniz. Ben devam et, etmeyeceğim için bu şekilde bıraktım ipimi. Tığımın başına aldım. Bakın burada tomurcuk yapmıştık. Şimdi bu tomurcuğun şöyle arasından şu şekilde tığımı geçiriyorum. Bakın şöyle bir ikili trabzan yaptık bu şekilde. Arkadaki yani şuradaki boş kalıyor. Şuraya geçiyoruz. Bir tane sık iğne. Tığımın başına tekrar alıyorum. Bakın yine şöyle zaten e, tığ çıkaracağınız yerler bu şekilde belli oluyor. bir, iki. Tekrar arkadakini boş bırakıp aradakine batıyoruz. Bakın bu şekilde. Tığımın başına aldım. Yine şu şekilde ipimi çıkardım. İkili trabzan yaptım. Arkadakini atlayıp aradakine batıyoruz. Tığımın başına aldım. Yine aynı şekilde tığımı buradan geçirdim. bir, iki. Buraya atladık. Buraya geçiyoruz. Bir tane sık iğne. Tığımın başına alıyorum. Yine aynı şekilde bakın buradan geçirdim. İki seferde çektim. Arkadakini atlayıp şöyle aradakine batıyoruz. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Tekrar devam ediyorum. Birini atlayıp yani arkasındakini, bu yapmış olduğumuz trabzanın arkasındakini atlıyoruz. Şöyle aradaki trabzana batıyoruz. Yani bu modelle bu modelin arasına demek istiyorum. Tekrar başına aldım. Devam ediyorum. İki seferde çektim. Trabzanımı yaptım. Arkadakini atlayıp diğerine geçiyoruz. Şöyle. Evet, ben şimdi burayı tamamlayıp geliyorum. Şöyle sıra sonuna kadar geldim. Bakın şöyle bir görüntü elde etmiş olduk. Şimdi pembe ipimi bırakıyorum. Şöyle beyaz ipimi yukarıya alacağım. Bu şekilde pembe ipimizi bıraktık. Şöyle bir zincir çektim, modeli çevirdim. Şimdi bakın buradaki Pembe ilmeğime battım. Tığımın başına alacaktım. Tığın başına aldım. Buradaki pembe ilmeğime battım. Bu şekilde şöyle çıkardım. Daha sonra tekrar tığın başına aldım. Aynı yerden bu şekilde hepsini birlikte daha sonra topladık. Yanındaki sık iğneye batarak burayı kapattık. Bakın yine tomurcuk yapıyoruz. Yaptığımız tomurcukların buradaki tomurcukların üzerine denk gelmesi gerekiyor. Tığımın başına tekrar aldım. Sıradaki sık iğneden şöyle ilmeğimi çıkardım. Tekrar tığın başına aldım. Aynı yere battım. Hepsini birlikte kapatıyorum. Daha sonra hemen yanındaki sık iğneye battık. Bakın yine alttaki tomurcukların üzerine denk geliyor tomurcuklarımız. Tığımın başına aldım. Tekrar şöyle ilmeğimi çıkardım. Tekrar tığımın başına aldım. Yine aynı yerden ilmeğimi çıkardım. Bu şekilde hepsini birlikte çıkardım. Kenardaki yanındaki e, sık iğneye batarak sık iğne yapıyoruz ve burayı kapatıyoruz. Bakın şu şekilde tekrar tomurcuk elde etmiş oluyoruz. Bu sıramız bu şekilde yine tomurcuk olarak devam edecek arkadaşlar. Tekrar tığımın başına aldım. Şöyle çıkardım. İkinci kez hepsini birlikte topladık. Yandaki sık iğneye batarak sık iğne yaptık ve kapattık. Evet bakın e, görüntümüz bu şekilde olacak. Ben şimdi bu sıramı yine şöyle e, tomurcuk olarak devam ettireceğim. Evet şöyle sıra sonuna kadar geldim. Bakın yine bu şekilde tomurcuklarımı oluşturmuş oldum. Devam edeceğim şimdi. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu ara tomurcuğumu yaptıktan sonra şu kenara bir kere bir tane sık iğne yaptım. Şimdi çevirdim. Tekrar devam ediyorum. Bakın şuradan batıyorum. Zaten buradakinin trabzanı bu zincirim. Yine aynı şekilde tomurcuğun şöyle kenar kısımlarından batarak bakın zaten buraya batacağımız yerler belli. Tomurcukları iki ilmekten yaptığımız için üzerine de doğal olarak şöyle iki tane trabzan yapıyoruz. Şöyle sırasıyla trabzanımı yapıyorum. Modelimiz çok şık bir model. Ben şöyle e, renk renk yaptım. Dilerseniz tek renkte yapabilirsiniz.
Evet, şöyle az kaldı. Burayı da yapalım. Daha sonra tekrar diğer rengimle modelimizi tekrardan kuralım. Şöyle battım. Evet. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar renk değişikliği yapacağım. Ben ipimi alıp geliyorum. Evet, devam ediyoruz. Şöyle mavi ipimi aldım. Buradaki zincirimden tığımı şöyle geçirdim. Şöyle ipimi çıkardım. Dediğim gibi ben devam etmeyeceğim için yapmıyorum bunu ama şu şekilde aradan ipinizi yürütebilirsiniz. Daha temiz bir görüntü elde etmek için. Şimdi bakın şuradaki trabzanıma sık iğnemi yaptım. Tığımın başına alıyorum. Buradan sonrası daha kolay zaten. Bakın şu şekilde tekrar tığımı tomurcuğumun iki kenarından geçirdim. İlmeğimi çektim. Şöyle iki seferde trabzan yaptım. Şimdi arkasındakini atlıyoruz. Bu iki e, tomurcuğun arasındaki trabzanın şöyle arasına batıyoruz. Buraya bir sık iğne yaptık. Tığımın başına tekrar aldım. Bakın şuradan yine tığımı geçirdim. Şu şekilde çıkardım. Bir, iki seferde çektim. Arkadakini atlıyoruz. Şöyle yanındakine batıyoruz. Tığımın başına aldım. Yine buradan aynı şekilde şöyle ipim takıldı. Çıkardım ve iki seferde çektim. Arkasındakini atlıyoruz. Zaten e, bunun trabzanı da boğulmuş oluyor. Şuraya atlıyoruz. Buraya batarak devam ediyoruz. Tekrar tığımın başına aldım. Yine buradan geçirdim tığımı. İki seferde çektim. Arkadakini atladık. Yanındakine geçtik. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra model kendini tekrar edecek. Bundan sonra yine tomurcuk yapacağız. Yani modeli kuracağız. Şöyle buraya atlayıp tekrar buraya batıyoruz. Evet arkadaşlar, daha fazla devam etmeme gerek yok. Modelimiz bu şekilde. Ben şimdi size kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçayı göstereyim. Orada hem model daha güzel anlaşılacak.
Evet, bu da kamera arkasında yapmış olduğum büyük parça. Ben bu modeli çok beğendim. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Dediğim gibi ben şöyle e, renk renk yaptım. Şöyle arka kısmını da göstereyim size. Ön kısmı da bu şekilde. Dokusu da aynı zamanda gayet yumuşak bir örgü modeli. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen birazcık onlardan bahsedelim. Bu modelden çok güzel kırlent olur. Çanta yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz. Eğer bu şekilde şöyle cıvıl cıvıl renkler kullanacaksanız çocuk örgülerinde de çok güzel olur diye düşünüyorum. Evet, modelimiz bu şekildeydi. Umarım anlatı-, anlaşılır bir video olmuştur. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.